Evet arkadaşlar, şimdi bahçemize compost yapıyoruz. Burada bitki evsel artıklarımızı üzerini bu şekilde toprakla örtüyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kapatıyoruz. Burada kurumuş yapraklar var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi en ufak bir toprak parçasını bile değerlendirmek durumundayız. Burada bizim küçük bir deneme bahçemiz var. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Burası yolun kenarı. Atıl halde duruyor. Sonuçta buranın toprağının zenginleştirilmesi gerekir. Yani illa kendi toprağınız olmasa da mümkün olduğu yerde her bulduğunuz yeri toprağını zenginleştirebilirsiniz. Evet, buradan bahçeye geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu patatesler tamamen evsel kabuklardan atılan tohumların yeşermesiyle oluştu. Burada biberimiz var. Evet. Şimdi bunları yine aynı şekilde toprağa geri iade ediyoruz. Ve tekrardan döngüyü başlatacağız. Burada gördüğünüz gibi otları hiçbir şekilde yolmadık. Tamamen kendi kendine geliştiler. Yine burada bir compost alanımız var. Oluşturduğumuz compost alanımız. Burada fıskiyemiz var. Evet, fıskiyeyle sulama yapıyoruz. Bu şekilde fıskiyeyi görüyorsunuz. Evet, bu şekilde. Bu armut ağacımız, armut fidemiz. Şu nar fidemiz. Evet, burada yine ocağımız var. Ocağımız bulunuyor. Burada Köyden getirdiğimiz çilekler var. Dağ çilekleri. Evet, bunlar Kastamonu Tosya Kayıyönü köyünden Sait Eyüpçüoğlu'nun verdiği 3 tane vermişti. Onlardan çoğalttık. Şurada bir dut ağacımız var. Dut fidemiz daha doğrusu. Burada gördüğümüz gibi şurada ahududu var. Ve burada elma ağacı var. Burası prototip bir bahçe. Burada bir küçük bir bahçe havuzumuz var. Kendimiz yaptık. Bunun daha büyüğünü, daha genişini tarlamıza yapacağız. Daha geliştiğinde bu da deneme çalışmaları. Burada gördüğünüz gibi bitkilerimiz var.